Üç Büyük Usta kitabımız için Kırşehir İl Müdür Yardımcısı Eyüp Temur Beyefendi ile birlikte Abdallık kültürünü ve Neşet Ertaş, Hacı Taşan ve Çekiç Ali ekseninde bu kültüre verilen değeri ve katkıları bugün görüşeceğiz. Sayın Müdürüm, Abdallık kültürü nedir sizce?
Ee, Eyüp Temur, e, Kültür Turizm İl Müdür Yardımcısıyım. E, Tarih şehri, kültür şehri, eğitim, termal şehri, Ozanlar ve Erenler Diyarı Şirin Kırşehir'imize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
E, Abdallık kültürü şu, bizim e, Teber aşireti dediğimiz ve müzikle uğraşan bir e, topluluk var.
Evet.
Bunlar Horasan'dan gelen Türkmen aşireti ama yaptıkları sadece müzik. Bunlar e, babadan oğula, e, usta çırak ilişkisiyle çocuklarına bağlama, keman, ritim, davul, zurna, kaşık öğreten, nota bilmeden ve bu e, Türk halk müziğini, yani bozlak müziğini abdal gırtlağıyla, e, abdal ağzıyla söyleyen ve düğünlerde e, çalan, çığıran, e, zaman zaman e, sünnet işini yapan, bayanlarının e, yorgan sırıdığı e, böyle bir aşiret var.
Evet. Evet.
Bunlarda da bizim Kırşehir'de, e, Bağbaşı Mahallesi'nde, Aşıkpaşa'da, Nasuhde Mahallesi'nde, Kaman e, Saruşağı Mahallesi'nde, Kırtırlar Köyü'nde e, bunlar var ve bunlarla bizim de e, Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzde on bir kişilik Ustalar Müzik ve Oyun Topluluğu var. Bunlar bağlama, keman, ritim, davul, zurna, kaşık olarak icra ediyorlar. Biz bunları isteyen e, yurt içinde ve yurt dışında her tarafa gönderiyoruz. İşte dün e, mezuniyet, üniversitemizin mezuniyet gecesindelerdi.
Evet.
Cuma günü Gençlik ve Spor Bakanlığımızın kampına gidecekler. Kim teklif ederse oralara görevlendirip gönderiyoruz.
Evet. Size bağlı bir Abdallar topluluğu var.
Topluluğumuz var, evet.
Evet. Ee,
Bunda da Neşet Ertaş'ın bakana özel ricasıyla iki bin bir yılında alınmış.
hmm.
İşte beş kişisi e, emekli oldu veya vefat etti. Üç kişi daha ilave ettik ama şu anda eksiğimiz de var.
Evet. Bu öneri sayesinde Tekirdağ'daki romanlar, Nevşehir'deki semahçılar da bu toplulukların içerisine dahil, semahlar dahil edilmiş.
Evet. Konya'daki, Konya'daki Sema, e, Roman'da hepsi aynı şekilde topluluk olarak da Bakanlığımız Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'ne bağlı devam ediyorlar.
Evet. Bu usta kültüründe çalgı çengi yapan ustalar usta çırak ilişkisiyle yetişiyorlar değil mi hocam?
Evet, tamamen öyle. İşte zaman zaman basına yansıyor. Çocuk daha küçükken eline bir tencere alıyor, bir tabak alıyor demirden.
Evet.
Ona döverek başlıyor. Akşamlar işte evde çocuklarını öğretiyorlar ve hiç nota bilmeden e, bu iş devam ediyor. Ama günümüzde e, format değişti. Bugün de siz bazılarıyla görüştünüz.
Evet.
E, şu an Abdal çocukları Neşet Ertaş Güzel Sanatlar Lisemizde ve Neşet Ertaş Güzel Sanatlar Fakültemizde okuyorlar.
Hem nota biliyorlar hem abdal ağzını kullanıyorlar ve bunlar bir de müz-, e, müzik öğretmeni de olabiliyorlar. Bugün de siz Haydar Ertaş'la görüştünüz. E, üçüncü kuşak kendini açtı ve değişik bir formatta şu an devam ediyorlar.
Evet hocam. Biraz da müzeden bahsedelim. Bu müze çok güzel bir şekilde yapılmış, dizayn edilmiş. Buranın biraz tarihini.
Burası daha önce vali konağı olarak e, Vali Bey'in akşam kaldığı yerdi.
Evet.
E, okul ihtiyacı olunca Vali Bey burayı Milli Eğitim'e verdi. Karşı tarafa beş tane okul yapıldı. Anadolu Lisesi, iki tane ortaokul, ilkokul ve kreş. Burası da işte Neşet Ertaş Gönül Sultanları Kültür Evi oldu.
Evet.
Formatı şu. E, ilk girdiğiniz zaman sol tarafta Ozanlar odamız var. Sağ tarafta Erenler odamız var. E, orta kısımlarda e, bizim atalarımızın kullandığı müzik aletleri var. Burası Neşet Ertaş odası.
Evet.
Burada Neşet Ertaş'ın biz Samsun'da Balmum'dan heykeli yaptırıldı ve bütün elbiseleri kendine ait. Ee, küçük yaşta annesini kaybettiği için tatlı dilim, güler yüzüm, eceylan gözümü söylüyor. İnsanlar duygulanıyorlar. Neşet Ertaş bildiğiniz gibi e, meclis tarafından üstün hizmet ödülü verildi.
Evet.
UNESCO tarafından Yaşayan İnsan Hazinesi unvanı verildi. E, daha sonra İstanbul Üniversitesi Fahri Doktora unvanı verdi. Bir de Demirel zamanında devlet sanatçılığı unvanı verilecekti. Fakat ben devletin sanatçısı olmaz, ben halkın sanatçısıyım diye bunu kabul etmedi.
Evet.
E, bunun dışında kendisi e, ayrıldığı eşine üç tane türkü besteleyecek kadar e, büyük biri.
Gönlü büyük evet.
Ayrıldığı Leyla'ya yazımı kışa çevirdin amanın Leyla, evvelim sensin ahirim sensin diye bir üç türkü besteliyor.
Türk, evet.
Babasına da cahilim dünyanın rengine kandım diye bir türkü besteliyor. Ve insan, kadınlar insandır, biz insan oğluyuz diye de büyük bir sözü var. Kendisiyle iki tane anım var. Ee, bir tanesi iki, evet kendisiyle iki bin dört yıllarında biz her sene Eylül ayında ay şenliklerimiz var bir hafta boyunca.
Evet, kendisiyle görüşme fırsatı buldunuz. Evet.
Stadyumda geldi ve orada konseri vardı. Ben de müdür vekili olarak yanında bulunmak zorunda kaldım. Kendisi e, o zaman Tekel iki bin sigarası vardı.
Evet.
Tekel iki bin sigarasını içiyor. Tam biterken atmadan diğer ikinciyi onunla yakıyor.
Hı hı.
Sonra atıyor. Ve böylece çok devam etti. Sonra sahneye çıktı tabii kendisi. Sahneye çıktığı zaman da e, ceketimi yüksek, yüksek müsaadenizle çıkarabilir miyim diyecek kadar da alçak gönüllü biri.
Alçak gönüllü, evet.
Hatta e, İbrahim Tatlıses'e ayağın turab olurum diye de söylüyor. Enteresan biri. İkinci e, anım da e, şimdi bizim burada teberler gidiyorlarmış.
Anladım hocam.
İzmir'de kalıyordu en son. Bizi kültür müdürlüğüne aldır diyorlarmış. Çünkü on beş kişilik bir kadroyu aldırdı.
Hı. Evet.
Tabi bu devamı gelecek çünkü bin tane kişi var.
Doğru.
Şimdi beni aradı müdür vekili iken.
Dedi ki ya bizim tebeller geliyor dedi. Onları dedi, oraya alır mısın dedi.
Hı.
Dedim ki Neşet abi almamız için K P S S puanı lazım dedim.
Hı.
Şimdi kendisi tabii bürokrasiyi takip etmediği için K P S S puanının herhangi bir sertifika gibi zannediyor.
Hı.
Dedi ki ya orada da işte orada bir kurumlardan sertifika versinler de bu kuruma girsin dedi Kültür Müdürlüğü'ne. Böyle de bir e, anımız geçti. E, bir de kendisinin e, diğer anlar da var. Anlatayım mı, kalsın mı?
Anlatın hocam, onları da dinleyelim.
Bayram Bilge Tokel'le bu yetmişli yıllarda Ürgüp'e düğün çalmaya gidiyorlar. Üç gün düğün çalınır burada.
Evet.
Cuma, cumartesi, pazar. Bol sıfırlı olduğu zaman da bir milyon para kazanıyorlar.
Evet.
Çantayla getirirken bizim burada Urfa'dan, Adana'dan kişiler gelirler. Çadırlarda kalıp pancar sökerler, pancar çapalarlar.
Hı.
Bakıyor ki insanlar çadırda kalıyor. Tabii çok e, gönlü açık biri. Çadıra varıyor ki ihtiyarlar ve çocuklar çadırda, e, büyükler de pancar çapalıyor. Üzülüyor bu duruma. Diyor ki Bayram Bilge Tokel'e bu bir milyonu diyor şu ihtiyara ver, eşit şekilde dağıtsın diyor.
Hı.
Biz olsak dörtte birini, beşte birini veririz.
Evet.
Bayram Bilge Tokel hepsini dağ, kemküm falan diyor ama hepsini dağıtıyor. Sonra orada bir kız çocuğu bu e, Neşet Ertaş amcamız mı falan derken de orada riya olmasın diye şapkasını yere eğiyor ve oradan ayrılıyor.
Tanınmak da istemiyor o kadar alçak gönüllü.
Riya olmasın. Çünkü yapılan işlerde riya olursa sevabı azalır.
Evet.
İkinci bir de Eskişehir'e bir konsere gidiyorlar. Orada bunları götüren şirket kaçıyor parayı vermeden.
Hı.
Tabii Mahsuni Şerif biz ne yapacağız, ne edeceğiz, bu e, e, sazcılara ne para vereceğiz deyince e, diyor ki hiç kale çekme diyor. E, Mahsun kardeş diyor. Benim cebimde üç yüz kayma para var diyor. Bunun diyor benim e, sigara para ve otobüs paramı verin, diğerlerini dağıtın diyor. Böyle cömert biri. Kendisi de yirmi sene Almanya'da kalıyor. Almanya'da kaldığı her müddetçe ne kadar fakir, e, abdal evi belirlemişse onlara yüzer mark gönderirmiş. Bunu da böyle biri.
Böyle bir yardımsever biri yani. Böyle bir dayımız.
Kapatabilirsin kardeşim.
Hocam son olarak,
Sekiz buçuk dakika çektim hocam.
Oo, iyi etmişsin.
Çünkü anılara girdim.
Sayın Müdürüm son olarak sizin de Abdallar kültürü üzerinde kendilerinde bahsettiği gibi çok sayılan, sevilen birisisiniz. Onlar sizin desteğinizi her zaman gördüğünü ifade ediyor.
Evet.
Ee, Kültür Bakanlığı bu desteği siz var olduğunuz sürece sizden sonra gelen vekillerle birlikte devam ettirecek. Sizin bu iş temponuz nasıl?
Şimdi önce şeye geçeyim. Abdal kültürüne biraz değinmek istiyorum. Şimdi Abdallarda bunlar genelde perşembe akşamı içmezler.
Evet.
Ee, karşılaştığınız zaman Allah işinizi rast getirsin diye hitap ederler.
Hmm.
Mutlaka bunu söylerler.
Bunun dışında bayanlar, kadınları hiç müzikle uğraşmaz.
Evet.
E, ondan sonra e, genelde bunlar e, düğünlere e, giderler, bahşişle geçinirler. İşte iki ay çalışırlar, on iki ay yatarlar. Böyle bir abdallar.
Geçim kaynakları o.
E, genelde <clears throat> şu anda yok ama biraz önce anlatmıştım. E, şu anda da hanımları yorgan sırmaya gidiyorlar.
Hmm.
Yetiştiremeyenler. E, kendilerinden bir kısmı belediyeye girdi, bir kısmı bize girdi, bir kısmı değişik kurumlara girdiler. Çalışıyorlar. E, işte işlerinde avukat olan var, polis olan var, astsubay olan var, e, savcı olan var.
Hmm.
Onyx, mesela şu an Kırşehir'de tek Onyx taşının atölyesini yapan Teber.
Öyle mi?
Evet, e, Erdem Ertek diye biri, kendisi e, bu işi devam ettirmiyor.
Hmm.
Yani çalgıcılık yapmıyor. E, kendisi kendisine de şu anda biz bakanlığımız tarafından kendisine zanaatkar belgesi verdik.
Tica- ticarete girmiş. Evet.
KOSGEB de buna karşılıksız şey verdi. Teşvik verdi.
Hmm.
Kendisi şu an bir başka yere taşıdı atölyesini, çalışıyor. Yani değişik işlerde çalışıyorlar. Bunlar e, bize ağam diye hitap ederler kesinlikle.
Evet.
Bunlar dövüş kavga bilmezler.
Hmm.
Kesinlikle adliyede işleri olmaz. Yani bunları romanlardan ayırmak lazım. Bunlar kesinlikle dövüş kavga bilmez, adliye bilmez.
Evet.
Böyle birileri. Hatta biri diyormuş ki işte e, biz diyormuş yarasa gibi bir alttan bir üstten gideriz. Belaya uğramamak için e, bir alttan bir üstten gideriz, yarasa gibi işimize bakarız diyorlarmış.
Hmm.
Böyle enteresan bir şey var. E, mesela bir de şöyle bir anısı var. E, bir tane çocuğa babası diyormuş ki eğer sen bu e, şeyini e, sanatını öğrenmezsen seni kale ortaokuluna yazdırırım.
Hı. Hı.
E, otuz sekiz merdiven çıkan, otuz sekiz merdiven inersin, köy köyde öğretmen olur gezersin diye de böyle bir esprisi var. Böyle biri genelde bunlar işte kendilerine teber diyorlar, bize de geben diyorlar.
Evet. Geben.
Geben.
Hmm.
Böyle bir e, tabirleri var. E, kesinlikle evleri çok temiz, e, yemekleri çok temiz, e, elbiseleri çok temiz. Yani bunlar kesinlikle bunlar Horasan Türkmeni ve Romanlarla da karıştırılmaması lazım.
Öz ve öz Türkler değil mi hocam?
Horasan Türkmenleri e, bunlar Çavdur e, aşireti, Çavdur boyuna bağlı.
Bunu Çavdur'a bağlı.
Çavdur'a bağlı. Yanlış bir anlayış vardı. Şu anda o yavaş yavaş gidiyor. Bunlardan kız almama, kız vermeme gibi bir yanlış anlayış vardı.
Evet, o Alevi söylencesi.
Adam gidiyor Avrupa'da Hristiyanla, Yahudi ile evleniyor. Buradaki ustalarla evlenmiyor. Bu çok yanlış bir şeydi.
Doğru.
Ee, geçen sene bir müzik öğretmeni vardı bizim Yağmurlu köyünden.
Evet.
Bunlarda da bir müzik öğretmeni bayan var. Şey, bize de bayan vardı.
Hı.
İkisi evlendi. E, işte az önce gittiğiniz Musa Çekic'in kızını bizim Yağmurlu aldı. Hollanda'ya götürdü.
Hı.
Yani şu anda e, kız alıp verme var. Bu da olmalı. Diğer türlü diğer türlü e, yanlış bir anlayış vardı. Bu kırıldı.
Yani şu anki dönemde bu eski cehaletten arındığımızı söyleyebiliriz.
Evet.
Yani çingen ya da ahmak, aptal sözcüğünü aptalla karıştıran kesimler artık bitti.
Bunlar değil. Bunlar değil. Evet. Onun için de biz bizim daha önce bir ustalar, Abdallar topluluğuydu bizim bu topluluğun adı. Abdal'la Aptal'ı karıştırdıkları için Abdal e, derviş anlamında, Sofi anlamında, Aptal ise avanak anlamında.
Evet. Doğru.
Bundan sıkıntı olduğu için biz bunun ismini değiştirdik.
Hı.
Abdallar Müzik Oyun Topluluğu yerine Ustalar Müzik ve Oyun Topluluğu olarak değiştirdik.
Ustalar. Onu değiştiririz.
E, yine bir, e, bir anı anlatayım. İşte bir tane usta, bunlar keklik avlarlar.
Hı.
Ki bizim Yağmurlu köyünde keklik avlarken bir abdal keklik kaçıyor.
Evet.
Arkasından şunu söylüyor. Diyor ki keklik şimdi sen kaçtın diyor. Sıdıklı köyüne gidersin diyor. Orada diyor seni vururlar. Seni diyor kabak gül cacığıyla pişirirler.
Hı.
Seni arıya verirler diyor. Ama kaçmasaydın diyor ben seni keserdim diyor. Bir yarımlıkla diyor seni kızartırdım yarımlıkla içerdim diyor. Sen kendini arıya verdin diyor. Böyle bir de anı, çok anıları var bunların.
Anladım. Güzel ama.
Ondan sonra gerçekten bunlar e, bizim gibi yaşıyorlar. Kesinlikle örf adetleri bizim gibi.
Evet.
Bunların sadece ve sadece bizden farkı şu, e, müzikle uğraştıkları için zaman zaman alkol almak zorunda kalıyorlar.
Evet. Eğlence sektöründe olduğu için.
Kimi zorluyor, kimi teşvik ediyor, kimi ama bunların e, hayat tarzlarının çoğu bizim gibi yaşıyorlar. Komşuluk ilişkileri çok iyi.
Evet.
E, e, belediyenin bir projesi vardı, yapamadı.
Akrabalık ilişkileri.
Sokak e, iyileştirmeyle bunlara şey yapalım. E, evlerini e, müstakil olsun da Urfa sıra geceleri gibi insanlar burada Bozlak sıra gecesi yapsın diye bu olmadı ama biz elli yıl sonra Şemsiye Asman'ın yapmış olduğu Helebiş gecelerini bu kült, şey, kültür merkezinde üç defa yaptık.
Hı. Ne gecesi hocam?
Helebiş gecesi.
Helebiş gecesi.
Helebiş gecesi şu, eskiden e, gençler bağ evlerinde e, eğlenirlermiş. İsmi Helebiş.
Hı.
İşte hele bir iş tutalım, hele bir iş yapalım gibi.
Ha, oradan gelme.
Biz de bunu e, yukarıdaki Kırşehir evimiz var. Orada yaptık. İçinde e, ikramların olduğu, yeme içme ikramların olduğu, müzik ikramlarının olduğu, fıkralar var.
Evet, çok güzel.
İnsanlar konuşuyorlar. Ondan sonra oda oyunlar var. Bununla biz Helebiş'i canlandırmaya çalışıyoruz.
Bu sizin kuruma ait olan bir organizasyon değil mi?
Yok, kurma, valilik, belediye, kültür, üniversite hep beraber bunu yapıyoruz.
Valilik, belediye ortak. Hmm.
Gelen misafirlere de zaman zaman yapıyoruz. Helebiş'i canlandırmak istiyoruz.
Çok güzel.
Başka eklemek istediğiniz bu kültürle alakalı?
Vallahi işte kültür, bize de on bir kişilik bir topluluk var. Bu toplulukta her tarafı bunları gönderiyoruz.
Bu kültür bir de Bektaşilik kültüründen geliyor hocam.
Bunlara ben soruyorum. Bunlar Aleviliği değil de Bektaşiliği kabul ediyorlar. Yani Bektaşi, Hacı Bektaşi Veli'nin e, pire öğretilerine biz uyuyoruz diyorlar.
Evet. Öğretilerinden, evet.
Bunlar e, aynı bizim şeyler gibi, bizim insanımız gibi Cuma'dan Cuma'ya giden var.
Evet.
Beş vakit namaz kılan var.
Hmm.
Ondan sonra bayram namazına giden var.
Sonuçta o da İslam'ın bir kolu sonuçta Bektaşilik tabii.
Oruç, otuz oruç tutan var. Ondan sonra işte değiş, bir aynı bizim gibi bunlar da e, biz bizim gibi yaşamaya devam ediyorlar.
Evet.
Ama sorduğumuz zaman da biz Bektaşiyiz diyorlar. E, Cem olayı yok ama e, bizim gibi e, namaz kılan da var.
Hmm. Hacı Bektaş'a gidip geliyorlar. Onlar orayla bağlantılar var mı?
E, kurban keserler, kurban kesmeye oraya gidiyorlar.
Hmm. Oraya gidiyorlar.
Adak kurbanına oraya gidiyorlar.
Hmm.
on altı Ağustos'taki e, şenliklere gidiyorlar.
Hmm.
Ama bunun dışında e, yer geldiği zaman da cuma namazına gidiyorlar. Öyle ya bir şey var.
Hmm.
E, beraber yaşamanın getirmiş olduğu bir kültür benzerliği var.
Evet. Sayın Eyüp Hocam, verdiğiniz destekler için bugün Abdallarla birlikte söyleşi yaptık. Birol Ertaş'la, Aydın Çekiş'le ve diğer aptallarımızla.
Evet.
Ee, siz bunlarla birlikte faaliyetlerinizi yürütmeye devam edeceksiniz.
Yurt dışı, yurt dışı her tarafa gidiyoruz.
En son eklemek istediğiniz bu kültüre dair ya da bu Kırşehir'in e, bu kültür şu şekilde tanınırsa daha iyi yerlere gelir dediğiniz bir durum var mı?
Şöyle, e, Güzel Sanatlar Lisesi açıldı, Güzel Sanatlar Fakültesi açıldı. Ben isterim ki Ünivers- Güzel Sanatlar Fakültesi içerisinde e, Abdal geleneğini inceleyen bir enstitü olursa, kürsü olursa, enstitüsü olursa burada e, daha değişik kaynaklara gidilebilir.
Kürsü, evet, çok güzel olur. Evet, çok faydalı olur.
Şu an Neşet Ertaş'la ilgili çok fazla kitap yazanlar var.
Evet.
Selahattin Beyki yazdı, işte Erol Parlak yazdı, Bayram Bilge Tokel yazdı. E, çok kişi yazıyor. E, ama e, bunların da bu iş devam ettirebilmesi için e, bizim Kültür Bakanlığı'nın şu an on bir ama bunu yirmiye otuza artırması lazım.
Evet.
Biz bir zaman bir e, elli kişilik e, davul ve zurna ekibi kurmuştuk.
Hı.
Bunlar e, Ankara'dan da bir kişi geldi, bunları eğitti stadyumda. Fakat e, şöyle istendi ama gücümüz yetmedi. İşte yirmi tane biz alalım, yirmi tane belediye alsın, yirmi tane, yirmi tane e, valilik alsın.
Hı. Evet.
Kimse alamadığı için bunlar o işi devam ettiremiyorlar. E, ama şu anda e, her kurumda çalışanlar var ama müzik olarak çalışmıyorlar.
Hı.
Şey olarak.
Normal işçi çalışıyorlar.
Personel olarak, işçi, memur olarak çalışıyor.
E, ama belediyedeki olanlar gündüz e, normal çalışıyor. Belediyenin bir etkinliği olursa hemen e, müzik yapıyorlar.
Evet.
Ama bizdekiler kesinlikle tamamen müzik yapıyorlar.
Müzik yapıyorlar. Ama sizin e, topluluğunuzdaki aptalların şeyi e, memur statüsünde geçiyor. Sa- sana, sanatçı olarak geçmiyor.
Büro memuru olarak geçiyor. Mahalli sanatçı kartları var.
Ha, mahalli sanatçı kartları var.
Bakanlığımızın, e, bakanlığımız Kültür ve Turizm Bakanlığımız Araştırma Eğitim Genel Müdürlüğümüz bunlara mahalli sanatçı belgesi verdi.
Evet.
E, faydası şu: bir, e, eğer iş yeri açarlarsa müzik üzerine vergi muafiyeti var.
Hı.
İkincisi, yurt dışına giderlerse vize kolaylığı var.
Evet.
Bir de fuarlara falan çağırırlarsa bütün ihtiyaçlarını bakanlığımız karşılıyor. Biz de her e, İstanbul'daki EMITT fuarına gittik.
Çok güzel. Hı.
Dört defa ben gittim. Bunlarla beraber gittik. Turizm ve Seyahat Fuarı.
Hı.
Dört defa ödül aldık.
Çok.
Çoğu bunların sayesinde. Çünkü standta geliyor adam. Günde iki gün iki defa gelenlere müzik yaptık bunlarla.
Hı.
E, dört defa da ödül aldık. E, çok da iyi oldu.
Çok güzel. Eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa hocam bitirelim.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz ilginiz, alakanız için.
Ne demek?
Yani verdiğiniz hizmetler takdire şayan. Kırşehir'e yaptığınız hizmetler için de çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Biz de e, sizin tezinize katkı sunduğumuz için bir öğretmen olarak, bir hemşerim olarak, bir komşum olarak da biz de bir kızımız olarak çok mutlu olduk.
Sağ olun, var olun. Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun müdürüm.
Sağ olun, var olun.